E, maçla ilgili çok anlatacak ve söyleyecek bir, çok fazla bir şey yok. Onun için maçı konuşmanın da bir anlamı yok. E, açık bir, bir cümle etmek lazım aslında bir cümle ederim ve Karabük Spor'un hakkını teslim edelim. E, kendi sorunlarımızla, hem kişisel olarak hem de grup olarak sorunlarımızı öne çıkarıp onların hakkını yememek lazım. Çok e, maçtan evvelde beklediğimiz gibi e, tam düşündüğümüz her şeyi uygulama şansı buldular. E, hızlı oyuncuları vardı. Özellikle bütün oyunun dengesini bozan Lualua Lua gibi de çok başarılı bir merkez oyuncuları vardı. çok dikkat etmemiz gerekirken maç içinde ve maç için maçtan evvelde sürekli vurgulamamıza rağmen bazen böyle bilinen şeyleri uygulamaya geçtiği zaman önüne geçemiyorsunuz. Tebrik ediyorum. Son derece başarılı ve hak eden bir oyun oynadılar. 3 puanı bireyinin hakkıyla aldı. Bizim adımıza söyleyecek çok fazla bir şey yoktu. Benim buraya gelmemin de temel nedeni şu ki, şunun bilmesini rica ediyorum. Ee, önce soru soran varsa söyle, sorulara geçeyim. Ondan sonra isterseniz yapayım. Hocam sizin yani, yönetiminiz bir iki tane olursa sizin yönetiminizde da rica pardon sizin yönetiminizde ilk kez Süper Lig'de üst üste iki mağlubiyet oldu. Evet. İlk kez oluyor bu. Teknik taktiği bir tarafa bırakmak istiyorum ben. Oyuncuların skora razı görüntüsünü, hani isyan kar olmamalarını, hani kendilerini bırakmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Onu merak ediyorum. Hakikaten, e, özellikle ikinci yere çıkarken de bu tamamen benim de içeride oyunculara söylemek istediğim, e, anlatmaya çalıştım ve onları bir adım öteye doğru itmeye çalıştığım Yer burasıydı. E, çok geniş alanlar bıraktık. Bu geniş alanları yaratmayacak olan enerjiyi sahaya bir türlü yerleştiremedik. Ne kalite olarak ne de enerji olarak yerleştiremedik. İkinci yarıda bunu biraz daha çözdük ama o da yetmedi açıkçası söylemek gerekirse. E, i̇şin oyunla ilgili tarafı bu. E, ben yaklaşık iki buçuk yıldır e, çok şerefli bir görev olan Fenerbahçe Teknik Rektörlüğü'nü yaptım. E, hep onu söyledim. E, bizim gibiler için burada futbol oynamış, uzun yıllar futbol oynamış. E, hemen her yerde bu formanın özellikle bir şekilde prestijini ve kredisini kullanmış insanlar için zirve burasıdır. Her zaman onu söylemiştim. Burayı yaşadım. Ancak açıkçası bunu devam ettirebilecek gücü hissedemiyorum kendimde. Ve açıkçası bu maçla beraber Fenerbahçe'yi görevime son veriyorum. Taraftar çok net bir şekilde haklı. Söyleyecek çok fazla bir şey yok. Pek çok şeyle mücadele etmeye çalıştık. Zaman zaman saha içinde, zaman zaman sağ dışında doğru şeyler yaptık, yanlış şeyler yaptık. Ama bütün bunların hepsi Dağrabahçe adına Yapabildiklerimiz bu kadardı. Dolayısıyla bu ıı, şerefli görevi burada bırakıyorum. Ee, herkese çok çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hocam yönetimle bir görüşmeniz oldu mu? Sayın başkanla herhangi bir ee, mu? Söyleyeceklerimi söyledim. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.